Şeylerin başında geliyor. Kentsel dönüşüm gerçekten çok zor bir konu. Çok müktesebatından, bilgi birikiminden en çok ihtiyaç duyacağı konu biliyor atmosferinde, bir huzur ikliminde inşallah sürecin bütün paydaşları olan STK'larımızla ve kamu kurum ve kuruluşlarımızla kısacası.
Özellikle burada AK Parti Malatya Büyükşehir Belediye Başkan adayımız Sayın Sami Er'i odamızda misafir ediyoruz. Aynı zamanda AK Parti Malatya İl Başkanı Namık Gören, AK Parti'nin il ve ilçe teşkilatlarının değerli üyeleri, sizleri şahsım ve odamız adına saygı ve muhabbetle selamlıyorum. 10.600 üyesi olan Malatya Ticaret Sanayi Odası bugün Malatya'da özellikle verginin ve istihdamın %75'ini gerçekleştiren üyeleriyle güçlü bir şekilde 100 yıllık süreci devirdi. Özellikle burada bütün partilere eşit mesafede duran, gerçekten bulunduğu konumda söylemleriyle Malatya'nın menfaatini düşünen, haklıya haklı, haksıza haksız diyebilen bir ticaret sanayi odası idealini gerçekleştirmeye çalışıyoruz. Böyle olmaya da devam edeceğiz. Bu anlamda depremin özellikle çok büyük etkileri var şehrimizin üzerinde. Depremde hemen hemen birçok iş yerimiz, birçok konutumuz yıkılmış durumda ve insanlarımız çok bitap düşmüş durumda. Birçoğu şehri terk etti. Özellikle bizim burada bu belediye başkanlığı sürecinin umut olmasını arzu ediyoruz. Sami Bey'in yapacağı çalışmaların Malatya'mız adına yanında olacağımızı, şehrimizi beraber kaldırmak adına Malatya'mız için elimizi değil gövdemizi taşın altına koyacağımızı buradan Malatya Ticaret Sanayi Odası olarak söylemek istiyoruz. Doğru adımları desteklemeye, eksik bir şey varsa da bunu da düzeltilmesi için yetkililere bildirmeye gayret göstereceğiz. Depremde gene Malatyalı olması dolayısıyla hem burada bizim yardım malzemeleri dağıtmamız aşamasında kendisi buradaydı. Elinden gelen gayreti gösterdi. Hem de birçok ilçelerden ve belediyelerden yardımlar göndermek suretiyle bizim ve odamıza da katkı sağladı. Kendisine de teşekkür ederiz. Süreç içerisinde biz şunu arzu ediyoruz. Malatya'nın bu anlamda hem TOKİ'de geçmiş dönemde yapmış olduğu hizmetler ve çalışmalar dolayısıyla tecrübesi, hem belediye başkanlığı yardımcılığı döneminde yapmış olduğu çalışmalar, İl Özel İdaresi döneminde Malatya'ya katkıları, Malatya'nın bu döneminde katkıda sunmak için çaba göstereceği sürece ciddi anlamda bir vizyon ve ışık tutuyor. Kendisine başarılar diliyoruz. Bu anlamda da önümüzdeki süreç içerisinde istişarelerimize de devam edeceğiz. Kendisine hoş geldiniz diyoruz. Teşekkürlerimi sunuyorum. Sağ olun.
Cumhurbaşkanımız bu görevi bize tevdi etti ve biz de bütün bu Allah'ın bize lütfettiği bu tecrübeleri Malatya'mıza kullanacağız. Malatya'mızı, sorunlarını gördük. Tabii zaten biliyorduk. Bir de halkın arasına giriyoruz. Burada insanların taleplerini görüyoruz, ihtiyaçlarını görüyoruz ve kendimiz, bizim de gördüklerimiz var. Gerçekten büyük bir yükün altına girdiğimi gördüm, müşahede ettim. Büyük büyük ama az önce Oğuzhan Başkan'ın dediği biz elimizi değil, gerçekten yüreğimizi de taşın altına, yükün altına koyacağız. Ve bunu hep birlikte bu küllerimizden doğacağız. Biz yeniden Malatya'nın yeniden bir diriliş olacak. Allah'ın bir ne diyelim, gerçekten Malatya'mız evet yıkıldı. Malatya'mızın hali evet içler acısı. Ama bunu sadece belediye değil, bunu ticaret odamızda, bunu da diğer valiliğimiz, diğer kamu kurumlarımız, üniversitemiz hep birlikte bu işlerin üstesinden geleceğiz. Şehri, evet ben inşallah belediye başkanı olacağım ama belediye sadece belediye başkanının bizzat tek başına yönetmesi de ne de ben doğru bulmuyorum. Şehri şehirliyle birlikte yönetmeyi düşünüyorum.